Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Araştırmacı yazar, din adamı Hasan Karaguzel şu dakikalarda sizinle birlikte. Buyurun efendim.
Hasan Karaguzel, emekli din adamı, köşe yazarı, program yapımcısı. Doğru mu tanımladım?
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Hasan abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Aslında biz sizinle dün akşam Berat Kandili gecesi böyle bir programı düşünüyorduk. Ancak daha önceden verilmiş bir sözümüz vardı. Öğretmen okullarının da 174. yılı idi. Bunun üzerine, o söz üzerine programı bu akşama erteledik ama bu akşam da Cuma akşamı yine amacına uygun herhalde davranıyoruz. Doğru mu?
Doğrudur.
Peki. <clears throat> Şimdi şuradan başlayalım. Kandillerin, Berat Kandili de dahil, kandillerin İslam dinindeki yeri nedir?
Evet.
Berat Kandili'nden başlayarak kaç kandilimiz var? Bunlar hangi tarihlerde ve bu kandillerin genel itibarıyla İslam dinindeki yeri, ama Berat Kandili'ni biraz açarak gidelim çünkü o dün akşamdı.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Sözlerime başlamadan önce 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünü kutluyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yine az önce siz de ifade ettiniz. Dünyanın en uzun köprüsü olan 1915 Çanakkale Köprüsü bugün açıldı. Vatanımıza, milletimize ve insanlığa hayırlı olsun. Ahmet Bey, kandil dendiği zaman <clears throat> nereden geliyor bu kandil olayı? Aslında kandil Latince bir kelimedir.
Hı hı.
Candela, yani C ile yazılır ama kandela okunur. Kandela kelimesinden kandil haline gelmiştir. Aydınlatıcı mum, lamba manasındadır. Arapçada misbah, siraç diye kullanılır. Baktığımızda eski ahitte önemli yer tutar. Kandil eski ahitte.
Hı hı.
Yahudilerde bunlar için, kandilleri de yakmak için halis zeytinyağı tedarik etmek için görevli insanların olduğunu görüyoruz Yahudilerde.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizde ise <clears throat> 2. Selim, Osmanlı padişahı 2. Selim 1566-1574 yılları arasında minarelerde kandil yaktığı için bu gecelere kandil gecesi denmiş.
Hı hı.
Bu
Yani 2. Selim'den sonra mı bizim literatüre girdi kandil?
kandil aynen şöyle, kandil kutlamaları Şii Fatımi Devleti'nde işte 1000 yıllar, 950-1000 yıllarında Mısır en sonunda Şii Fatımi Devleti'nde başlıyor kutlamalar ama bize sirayet etmemişti. İkinci Selim zamanında, tekrar söylüyorum, aynı dediğiniz gibi Osmanlı'da Minarelerde kandil yakıldığı için buna kandil deniyor. Hatta ben bazen kandil kutlaması yapan arkadaşlarıma latife olarak diyorum ki benim kandilim yok, ampulüm var diyorum. Yani kandilin kutlu olsun ifadesi de bence yanlış bir ifade. Kandil bir lamba. Yani kandilin kutlu olsun. Şimdi biz de biliyorsunuz Mevlüt, Regaib, Miraç, Berat, Kadir Geceleri diye gecelerimiz var.
Hı hı. Bunları da kandil gecesi olarak mı kutluyor?
Aynen bunları da kandil gecesi olarak kutluyoruz. Yalnız burada şu var.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de bu gecelerin hiçbirinin yeri yok. Anlatılmaz. Kadir Gecesi müstesna. Kadir Gecesi ise bir defa oldu.
Hı hı.
610 tarihinde bir defa oldu.
Hı hı.
Bir daha olmayacak. Çünkü o gün, o tarihte Kur'an inmeye başlamıştır. Yani biz şimdi yıl dönümü kutluyoruz, doğum yıl dönümünde.
He.
Her doğum yıl dönümünde biz yeniden doğmadığımıza göre her sene Ramazan ayında 27 deniyor.
Hı hı.
Peygamberimiz bile bunu bilmiyordu hangi gecesi olduğunu ama işte arayın diyordu vesaire deniyor, rivayetler var. Efendim biz de evvelden beri adet haline gelmiş Ramazan'ın 27. gecesinde biz Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Ama Kadir Gecesi'yle ilgili pek çok uydurmalar var. Mesela bir rivayet şöyledir.
Hı hı.
Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufre lehu ma tekaddemen min zembi. Güya Peygamberimiz buyurmuş. Nedir? Diyor ki Kadir Gecesi'ni kim kutlarsa geçmiş günahları af olur. Yani böyle bir piyango var mı ya? Ya İslam'da böyle bir, ben affedersiniz sözümü açık konuşurum.
Hı hı.
Böyle durumlara İslam'da piyango yoktur diye ben devamlı yazarım ve söylerim. Yani falanca gecelerde ibadet yaparsan şu kadar büyük sevabı var. Falanca zamanda bunu yaparsan af oldun gittin. Bir sene önce gelecek günahlar af olur. Yok böyle bir şey.
Aslında o geceler yine okunsun, namaz kılınsın ama yani işte sen 70 yıl günah işle, cami bilme, Kur'an bilme, ilim bilme, irfan bilme, o gecede kandil gecesine denk gelsin. O gece hadi ben de bu gece namaz kılayım falan de sabahleyin de öl kurtuldun. Yok öyle bir şey herhalde.
Peki ondan bir gün önce ölenin günahı ne?
<laughs> Ya işte onu söylüyorum.
Bir gün önce adam ölmüş.
Yani orada bir sıkıntı var diyorsunuz öyle mi?
Tabii sıkıntı var. Nerede, nasıl? Şimdi ben dün akşam televizyonlara baktım. Gerçekten üzüldüm ya. Koca koca adamlar, Yüksek Din Kurulu uzmanı. Adam diyor ki Allah bu gece birinci kat semaya iner. Yok mu af eden af edeyim, yok mu rızık veren, Allah bilmiyor mu kimin olduğunu olmadığını. Yani sonra sorumlu, yani birinci semaya Allah aynen şöyle diyor. İnnallâhe yenzilu ila semâid dünya. Allah dünya semasına iner. Ya Allahu Teala nasıl, ne demek bu yani? Allah'a mekan isnat etmek. Dünya semasına iner. Ondan sonra kullarına seslenir. Yok mu rızık isteyen vereyim, yok mu af dileyen af edeyim.
Bunlar böyle şey olan.
Oysa Yaradan'ın mekandan ne diyorsunuz ona? Mekanla izahı mümkün değil, doğru mu?
Gayet tabii. Hayır, bu akıla ziyan. Yani Cenab-ı Allah sonra bilmiyor mu? Yok mu af eden, af edeyim, yok mu? Adam diyor ki mesela bugün bana birisi paylaşmış, benim bu yazımı görmüş. Oksijen TV'de de yazı yazmaya başladık biliyorsunuz.
Sağ olun.
Yazıyı gören benim şeyime atmış. Affedersiniz, içki de içse, zina da etse, bilmem şunu da yapsa, bunu da yapsa, işte bu geceyi ihya eden af olur. Ben de dedim kendi kendime, yani böyle bir adam çıkmış, bu herzeleri affedersiniz yiyen adam çıkmış, böyle bir şey uydurmuş. Arkadan gelenler de sanki rivayetmiş gibi, hadismiş gibi bize bunu takdim ediyorlar.
Peki Hasan abi, şimdi dediniz ki bu kandillerin Kur'an-ı Kerim'de yeri yok. Hakikaten yeri yok mu?
Yok, Kur'an-ı Kerim'de kandil geceleri diye bir gece yeri yok. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala mesela Kadir Gecesi ile ilgili müstakil bir sure var. İnna enzelnahu fi leyletil kadri.
Kadir Gecesi'ni sen müstesna tutuyorum diye ondan.
Müstesna tutuyorum ama Kadir Gecesi ile ilgili özel bir ibadet yok. Her gece olmadığı gibi. Yani bizim ibadetimiz Kur'an-ı Kerim önümüzde. Kur'an-ı Kerim'de ibadetlerimiz bellidir. Biz ihdas etmeye, yeni bir din oluşturmaya Peygamberimizin rivayetinde, o da rivayet diyor ki bid'attır diyor. Her sonradan ortaya gelen bid'attır, her bid'at diyor dalalettir diyor Peygamberimiz.
Peki bu kandiller, diyelim ki kandil olarak Kur'an-ı Kerim'de olmasa bile peygamber üzerinden bu kandilleri işaret eden bir şey yok mu? Mesela peygamberimiz zamanında bunlar
İşte hiçbirisi yok, hepsi uydurma. Allah Resulü'nün hayatında, Ahmet Bey, Allah Resulü'nün hayatında bu geceyi kutlamak, bu geceye veya sahabe-i kiram devrinde, az önce ifade ettim. Peygamberimizin hicretinden, vefatından 350-400 yıl sonra ihdas ediliyor bunlar. Ve şu oluyor, hayır, hayır, bakın Fatımi Devleti de bunu neden icap ettiğini araştırdım.
peygamberin zamanında da böyle bir uygulama yok. Hı hı.
Şöyle bir şey buldum, çok mantıklı. Diyor ki kendi başkanlarının doğum yılını kutlamak için tepki çekeriz diye önce peygamberin doğum yılını başlamışlar kutlamaya. Kılıf uydurmuşlar kendi başkanlarına.
Anladım.
Sonra ya şimdi bakın Süleyman, tabii buyurun.
Peki başka bir şey söyleyeyim. Soru cevap şeklinde gidelim. Diyelim ki hani Peygamber Efendimizin zamanında yok. Kur'an'da kandille ilgili herhangi bir şey yok. Ama her şeye rağmen yani belirli gecelerde ibadetin fazla yapılmasının ne zararı var? Yapılsın.
Şimdi belli geceler ibadet yapılsın ama bu gece şu ibadet vardır demek yanlış.
Tamam.
Mesela Berat
Ha, o gece yapılsın ama şu ibadet vardır ve şu ibadet şu günahları götürür demek yanlış.
gayet tabii ya kimsenin herhalde, ama şu var bakın deniyor ki dün gece baktım işte bazı kanallara 100 rekat namaz anlatılıyor.
Yoksa yapılsın.
100 rekat, her rekatında işte 10 veya 11 İhlas okunacak, 100 rekat. Ya yok böyle bir şey. Ahmet Bey bakın, biz Müslüman olarak Peygamberimiz zamanında olan din benim dinimdir. Peygamberimiz zamanında olmayan din benim dinim değildir. Müslümanlar böyle inanması lazım.
Rehberimiz de Kur'an-ı Kerim.
Aynen öyle. Peygamberimiz ittebi ma yuha ileyke min rabbik diyor Allah. Sana Rabbin neyi vahyetmişse ona uy. Peygamberimizin Müslümanlığı Kur'an-ı Kerim'i anlayıp okuyup tatbik etmektir. Allah Resulü Kur'an-ı Kerim'e uyarak İslam'ı yaşıyordu. Kendiliğinden bir tek bir şey ihdas edemez.
Din adına hareket edenlerin en azından bazılarının yaklaşımı şu. Gelenekleri bir şey yerine mi koyuyorlar? Bazen hadis yerine, bazen din yerine mi koyuyorlar?
Din yerine koyuyorlar.
En büyük İslam dinindeki sıkıntı bu mu?
Örf ve adet, aynen örf ve adetleri İslam'danmış gibi gösteriyorlar. Birisi kalkmış, mesela birisi kalkmış demiş ki işte 100 rekat namaz var. Bunu adam atmış zamanında. Ondan sonra o yazıya dökülmüş. Arkadan gelenler rivayet diye bunu bize sunuyorlar ya. Rivayet Allahu Teala ne demek ya? Birinci kat semaya iner. Allah sorar kim affedecek var mı affedeyim vesaire. Bir ikincisi Kadir Berat gecesinde neymiş?
Ha, Berat gecesinden
Bir sene sonraya kadar kime rızık verilecek, kim ölecek, efendim zelzele olacak, o İsrafil Aleyhisselam'a işte vazifeli meleklere taksim edilir. Kim ölecek, kim rızık. Ya Allahu Teala Kur'an'da diyor ki ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsana çalıştığının karşılığını veririm diyor Allahu Teala. Yani insan çalışacak, Allah da verecek. Ben bir sene önce Allah bana yazmışsa rızkımın daralmasını, benim elimden ne gelecek? Böyle bir şey olabilir mi?
ya o zaman alın yazısı kaderin durumu ne olacak?
Ha, aynen öyle. Onu da ayrı bir gece işleriz.
He.
Yani kader tabii.
Madem kadere inanıyoruz, alın yazısı varsa bir daha Berat gecesi üzerinden bir yeri düzenleme gibi olmuyor mu ya?
He. Aynen öyle. Yani her şeyi Allah'a yüklemişler. Ya Rabbi benim sen alnıma yazı yazdın. Adam zina ediyor, kaderim budur diyor. Hırsızlık yapıyor, hapse giriyor, kaderim budur diyor. Suçlu kim burada? Kaderi yazan kim? O inanca göre. Kaderi yazan Allah. Allah'ın yazdığı değişmeyeceğine göre haşa suçlu olan, burada kusurlu olan kul değil Allah. Böyle şey olmaz Ahmet Bey. Bu geceye ait olan ve diğer gecelere ait olan hiçbir farklı bir namaz yoktur.
Hiç kimse hiçbir şekilde ister gelenek, nereden gelirse gelsin Yaradan'a bir şey mal edemez.
Edemez. Bir ikincisi, şimdi berat, herkes beratını alsın, benim ondan bir şeyim yok.
Okusun.
Yeter ki Allahu Teala diyor ki hani bir ayetinde illa men tabe ve amene ve amele salihan, amile salihan, kim tövbe eder, İnsanların sulhuna yönelik ameli salih budur. İnsanlığın barışına yönelik kim işler yaparsa, iman ederse onu affederim diyor Allah-u Teala. Affetmek için beratı beklemek şart mı?
Ya.
Böyle bir şey olabilir mi?
Berat'tan sonra yeni bir süre belirlemek öyle bir şey olabilir mi? O zaman kaderin ve alın yazısının anlamı nerede?
Herhalde. Bir de şu var. Bir de deniyor ki, geçen akşam da yine koca koca adam dediğim kişiler diyor ki 15. gecesinde Şaban'ın Kur'an-ı Kerim toptan, size duymuşsunuzdur, toptan birinci kat semaya indi. Ondan sonra 23 yılda peyderpey peygamberimize vahyedildi. Ya bu akıl işi değil ya. Ne demek yani? Birden Kur'an-ı Kerim toptan iniyor. Halbuki 23 yılda olan olaylara göre Allah ayet gönderiyor.
Aynen.
Olaylar oluyor, harp oluyor, peygamber hata ediyor vesaire, Allahu Teala ikaz ediyor.
Ve 23 yılda parça parça iniyor değil mi?
Parça parça iniyor ve olaylara Allahu Teala olaylara göre indiriyor.
Olaylara göre indiriyor.
İman konusu ayrı, olaylara göre inmeyen var ama çoğunlukla bir olay oluyor. Mesela peygamberimiz hata yapıyor, diyor ki niye bu hatayı yaptın? Niye kendine eziyet ediyorsun? Şunun namazını kılma mesela bir münafığın. Onun olaylar bunu efendim 23 sene önce
23 yılda.
23 yılda bir sene bir defada efendim şeye inecek, birinci kat semaya inecek.
Oradan gelecek.
Ondan sonra tek tek 23 yılda Cebrail vahiy getirecek. Onu da bir ayette takla attırarak, çok affedersiniz. Yani bizim ulemada maalesef takla attırmak usuldür. Ahlak haline gelmiş. Duhan suresi. Hamim vel kitabil mubin inna enzelnahu fi leyletin mübareke inna kunna munzirin. Fiha yufreku kullu emrin hakim. Duhan suresinin baş ayetleri bunlar.
Ne diyor?
Allahu Teala diyor ki biz sana diyor mübarek bir gecede Kur'an'ı indirdik. Mübarek bir gece. Neydi o gece? Az önce söyledim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. O Kadir gecesi.
Kadir Gecesi.
Ona Allah işaret ediyor bu ayette.
Anladım.
Fiha yufreku.
Ve siz de o Kadir Gecesi'ni ayrı koyuyorsunuz bir yerde.
Tabii fiha yufreku küllü emrin hakim. O orada diyor her hikmetli iş ayrılır. Hak ile batıl. Kur'an-ı Kerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde indiğini bu ayet-i kerimede tekrar anlattığı halde diyorlar ki hayır, bizim maalesef ulema bu ayeti kerime Şaban'ın 15. gecesinde dünya semasına toptan indirildiğine işarettir diyorlar. Fesubhanallah. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Ahmet Bey, bizim tabii ki sizinle beraber bir geceyi aslında mesela Miraç gecesini bir saat konuşsak yine içinden kalkamayız.
Bu konuları ayrı ayrı şey yapmalıyız değil mi?
Aynen değerlendirmeyiz.
Değerlendirmeliyiz.
Peygamberimiz, tekrar söylüyorum, hiç kimsenin tövbe istiğfarı, namazı, nafile namazı, orucu bizi ilgilendirmez. Kim ne yaparsa yapsın. Ama ancak bunu İslam'a mal etmek, bu gece böyle yapılacak demek bu yanlış.
Ve böyle yapılırsa şu kadar günahlar gidecek demek yanlış diyorsunuz.
Aynen öyle. Yanlış, bunlar yanlış.
Yoksa hem o gecelerde hem özel hem genel gecelerde isteyen çok namaz kılsın, çok dua etsin, bunların zararı da yok, faydası da var.
Gayet tabii. Gayet.
Ama bunu şeye mal etme, kanuna bağlama, kurala bağlama.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sevgili seyirciler, bu kısa zaman diliminde önemli ayrıntılara parmak bastı din adamı Hasan Karaguzel diyelim ve Düzce stüdyolarına dönelim.
Ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.